Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeşil soğanın başından beri, yani yeşillik olarak nasıl ekebileceğinizle ilgili fikirler vermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz minik bir bahçe benim için. Şu işte kıska diyoruz biz bu minik soğanları. Toprakla buluşturduk geçen hafta. Bir hafta içerisinde bu kıskalar kendini hemen göstermeye ve hemen yeşillenmeye başladı. Bu kıskaları biz genellikle birçok böyle ekim alanları olan yerlerde bulabilirsiniz. Bu kıskaların cinsleri var. Yani minik soğan ayrıca allium cepa. Bu cinslerine göre verimliliği daha farklı oluyor. Siz de bulup temin edip saksılarda bulup temin ederekten yetiştirebilirsiniz. Ve sizin için de hem hobi bahçeleri oluşturur hem de büyüdükçe moral kaynağı olur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bir hafta sonraki durumunda tekrardan paylaşmayı planlıyorum. Bakın arkadaşlar. Bunu da yaklaşık 3 haftalık soğanlar. Bu soğanlarımız da artık biraz daha yaprağı iriledi ve büyüdüler. Küçücük bir alan, inanın bir sofra içi kadar. Bu kadar alana bir sürü bitki sığdırabildik biz. Siz de çok güzel bir şekilde yetiştirerekten hobi bahçeleri edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Like atmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz arkadaşlar.